Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle motosiklet kullanıcılarının neredeyse tamamının ortak derdi olan egzozdaki paslanma ve siyahlanma sorununa çok etkili ve pratik bir çözüm paylaşacağım. Öncelikle şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Bu videoda kullanacağım malzemeler kesinlikle motosikletin boyalı yüzeylerine ve diğer hassas aksamlarına zarar verebilir. O yüzden bu uygulamayı yaparken aşırı dikkatli olun derim. Damla taneciği bile hassas yerlere sıçramaması lazım. Bu konuda çok dikkatli olalım. Sadece ve sadece egzozun üzerinde kontrollü bir şekilde uygulama yapmanız gerekiyor. Malzemelerin birçoğu şok marketlerinden temin edilebilir şekilde. Ayrıca kullanılan malzemelerin birçoğu evinizde mevcut olabilir. Böyle malzemelere gelecek olursak bir şişe tuz ruhu, bir şişe porçöz, bir keçe zımpara. Adı keçe zımpara arkadaşlar. Resmi bu şekilde. Ve biraz yanınıza su alın. Bunu dökebilmek için de uygun bir kap kullanın. Şimdi gelelim nasıl uygulandığına. Önce tuz ruhunu egzozda temizlemek istediğim bölgeye uyguladım. Ardından hiç vakit kaybetmeden porçözü üzerine döktüm. Yani tabii ki çok dikkatli bir şekilde uygun bir şeyle. Ben bir cam sil kutusu yardımı ile onu püskürterek dikkatli bir şekilde dediğim gibi üzerine uygulama yaptım. Ardından hiç vakit kaybetmeden porçözü üzerine döktüm. Bakın iki sıvı tepkimeye giriyor. Kesinlikle dikkatli olun. Bunu tekrardan vurgulayayım. Bu iki karışımın hemen etkisini gördüm. Resmen paslar akmaya başladı arkadaşlar. Bu işlemi birkaç kez tekrarladım. Ta ki egzozda gözle görünür bir temizlik oluşana kadar. Bir kısım kirli taraflar kaldı. Sonrasında keçe zımparanın üzerine bir miktar bulaşık deterjanı dökerek onu köpürttüm ve keçe zımparayı egzozun üzerine uyguladım. Tabii sonuç gerçekten inanılmaz oldu. Egzozun üzerinde ne pas kaldı ne de kötü siyahlıklar. Sanki yeni gibi oldu diyebilirim. Bu yöntemi kullanacaksanız lütfen koruyucu eldiven ve açık alanda uygulamanızı yapın derim. Dediğim gibi diğer parçalara temas ettirmemeniz kesinlikle gerekiyor. Söylediğim gibi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu sıvıların diğer parçalara temas etmemesi gerekiyor. Çünkü hemen boyayı kaldırıyor ve zarar veriyor. Ben mükemmel çözüm aldım arkadaşlar. Umarım siz de güzel sonuçlar alırsınız. Umarım bu video işinize yarar. Eğer siz de benim gibi temizlik konusunda takıntılıysanız ve bir egzozla başınız dertteyse mutlaka bu yöntemi deneyin derim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü böyle işe yarar videolar daha çok gelecek arkadaşlar. Sizlerin de faydalanmasını isterim. Kendinize dikkat edin. Keyifli sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere.